Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Theta Coin analizi yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri nerelere kadar olabilir? Ee, orta uzun vadede ne kadar para kazandırabilir? Kısa vadeli trade yapan arkadaşlar için e, hangi seviyelerden alım yapmak mantıklı? Hangi seviyelerden bu coin satılabilir? Bunlar üzerinde duracağız arkadaşlar. E, ve bundan önceki videosunu çektiğimiz altcoin'ler gibi Theta Coin'de uzun vade yatırımcılar kesinlikle sepetlerinde bulundurmalı arkadaşlar. Çünkü uzun vadede gerçekten çok güzel para kazandırma potansiyeline sahip coinlerden bir tanesi. Ee, olumlu haberler var arkadaşlar piyasada. Mesela Rusya'nın doğalgazı Bitcoin'le satacağım haberi. Ondan sonra kırk milyon adet cüzdana B T C girişi olması. Bunlar olumlu fakat Bitcoin'de grafikte olumlu şu anda bir şey yok. Çünkü Bitcoin'in yükselen bir tepe yapması gerekiyor arkadaşlar. E, olumluya döndü diyebilmemiz için. E, Theta'nın analizine geçmeden önce şu Bitcoin'de yükselen tepenin gelebilmesi için de arkadaşlar kırk dört bin dört yüz seksen yedi üzerinde bizim kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ki bu kapanışı hala gerçekleştiremedik. Fakat şu anda üzerindeyiz arkadaşlar. Kapanış gelmesi durumunda e, yükselen tepeyi yapmış bulunuyoruz ve Bitcoin yoluna devam ediyor. E, tabii ki yoluna devam edecektir. Çünkü haberler olumlu. İnşallah bu e, yoluna devam etme olayı uzun sürer arkadaşlar. Yani bir fake yükseliş olmaz. Theta'nın analizine geçecek olursak Theta bir e, N F T tokendir arkadaşlar. Yükselme potansiyeli yine söylediğim gibi fazladır. Yükselme olasılığı üç x, beş x, on x, on beş x ile kesinlikle sınırlandırılamaz. yirmi beş otuz x'e kadar bir yükselme potansiyeli var Theta Coin'in uzun vadede. Kısa vadede iki x yapma potansiyeli var arkadaşlar. üç bin üç dolar altı yüz altmış bir seviyesi üzerinde kapanış gelmesi durumunda sekiz dolar seviyesine kadar yükselme potansiyeline sahip kısa vadede arkadaşlar Theta. iki dolar altı yüz sent seviyesinde de sağlam bir destek noktası var. Geri çekilmelerde biz bu seviyeyi takip edeceğiz ama e, haberler olumlu gelmeye devam eder. Bitcoin kırk dört bin dört yüz seksen yedi üzerinde kapanış gerçekleştirirse e, ilk etapta piyasada dönüyor diyebiliriz arkadaşlar. Onun için kesinlikle e, arka tarafı düşünmeye gerek kalmıyor. Yani önümüze bakacağız. E, Theta'da yükselişin devam edebilmesi için öncelikle üç dolar altı yüz altmış bir sent seviyesi üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Ve e, diğer direnç seviyesi dört dolar altı yüz doksan dört seviyesi ki burası ara bir direnç arkadaşlar. Kırılımı kolay oluyor. Sonrasında beş dolar dokuz yüz yetmiş iki sent seviyesinde bir direnci var. Burası temel dirençlerden bir tanesi arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda ilk hedef sekiz dolar seviyesi, ardından dokuz dolarda bir direncimiz var. Daha sonra on bir buçuk dolar seviyesinde bir direncimiz var.
Ee, daha sonra on üç dolar ve on beş dolar diye devam ediyor. Uzun vade elimizde tutmamız durumunda elli dolar seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir. Bu yükselişin gelebilmesi için de boğa sezonuna bir an önce girip ve girilecek boğa sezonunun da uzun sürmesi gerekiyor. Geçtiğimiz boğa sezonu gibi olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani boğa sadece Bitcoin'e değil altcoin'lere de uzun vade yaramalı ki e, Theta'da elli dolarları görebilelim. E, kısa sürmesi durumunda eski A T H, A T H seviyesinin üstüne çıkacaktır arkadaşlar. on beş on altı dolar seviyelerini kesinlikle görecektir diyebiliriz. E, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz kanala abone olup videoya da bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol kazançlar dilerim.